Biz evdeydik, aşağıdaydık.
Kızın evde tek miydi peki?
Bizi sel götürdü işte o zaman. Kız evde yalnız kaldı.
Siz nereye kadar sürüklendiniz amca?
Köy meydanına kadar indik işte aşağı. Zaten ilk patırtıda gittik biz ya işte. E, tahmin etmiyoruz ya böyle bir şey fazla olmayacak diye. Birden geldi yani. Vallahi ne yapayım? Şu durumda hiç bilemiyorum. İşte bir tedbir alınmazsa yani her zaman tehlikedeyiz yani. Bu gece belki yine tehlikedeydik yani. Sade ben değil, bütün köy yani. Yani şu anda ne bileyim yani söyleyecek bir şey bulamıyorum yani. Başa çıkılmaz yani bu selden. Ya onu temizlediler de şimdi bu yukarıdan tekrar böyle tekrarlarsa yani. İşte böyle bir yağmur suyu falan gelirse dedim burası dere yatağı ya. Öyle geçit bıraktım biliyor musun? Ama senin geçidin ne yapsın? Evet, orasını işte bütün öyle sel suyu için bıraktım yani. Ama
Bu kadarını.
birinci katı kullanmasaydım her ihtimale karşı yani iyi olurdu. Yahut da birinci katın daha bir önüne başka bir şey yapsaydım daha engellerdi yani. Mesela giriş kapısının bu tarafından balkona kadar daha bir kontrol altında olsaydı belki bu kadar etkilemezdi yani.
Sel felaketinde hayatını kaybeden yirmi iki yaşındaki genç Kader işte bu evde oturuyordu. Sel sularının geldiği boyutu işte bu görüntüden de anlamak mümkün. Sular evin giriş katını tamamen doldurdu ve anne babayı sürükledi. Tekerlekli sandalyeye bağlı genç kızsa kurtulamadı.